Swissair, Paris, Abidjan. Yeniden uçuyorum dev beyaz kuşun kanadında. Çok zor olmadı ülkeden çıkmak. Önce İstanbul'a geçip birkaç gün sağda solda sürttüm. Laleli'deki otellerden birinde kaldım. 3 gece. Tabelasına bakmadım girip çıkarken. Geceleri sokaklarda, gündüzleri yatakta geçirdim. Ve her yanımdan geçeni gardiyana benzettim. Şehir fazlasıyla labirentleşmişti gözlerimde. İzlendiğimi düşünerek yürüyordum. Sürekli duvar kenarlarından arkama her 5 adımda bir dönüp bakarak. Adres soranlar, ateş isteyenler, kadın teklif edenler, dilenciler. Hepsinden öyle korkuyordum ki. Seyyar satıcılar, fahişeler, pavyonların önündeki çığırtkanlar. Sokakta kararsız bir şekilde 500 metre yürüyüp sonra geri dönüyordum. Başka bir caddeye çıkıyor, oradan da birkaç adım attıktan sonra olduğum yerde kalıp otele doğru koşmaya başlıyordum. Gerçek yalnızlığın paniği içimde çok büyümüştü. Sadece yalnızlık da değil, sahip olduğum tek gerçeğe, zihinsel ölüme ulaşamayacağımı düşünmek beni deli ediyordu. Kapana kısılmıştım. İnsanları hücremdeki dev fareler olarak görüyordum. Odamın kapısının arkasına 2 sandalye yaslayıp uyumaya çalışıyordum. Ve gözümün önünde tanıdığım en tehlikeli adamın anlattığı bir hikaye canlanıyordu. O eskimiş çarşafın üstünde sağdan sola dönerken. Almanya'da tanıştığım bir Macar, Bela isminde bir katil. Gerçek bir suçlu. Suçludan öte, kimyasından, doğasından dolayı adam öldüren tabanca kadar gerçek bir suç aletiydi Bela. Evet, kendisi bir suç aletiydi. İçinde iyilik adına hiçbir duygu yoktu. Ne merhamet, ne aşk. Kesinlikle seksüel bir açlığı da yoktu. Sadece gasp vardı hayatında. Birilerinin çalışarak kazandığını onlardan zorla almak. Yaralayarak, öldürerek. Ve tanıştığımız o günlerde de kaçaktı. Karşılıklı oturup konuştuğumuz 4 saatin sonunda ayrılmıştık. Ve ben bir gün sonra fotoğrafını gazetelerde gördüm. Yakalanmıştı. Ömür boyu hapsi isteniyordu. Ve o 4 saat içinde bana sadece bir hikaye anlattı. Sorun basitti. Peki ya hayat? Onu ne yaptın bu arada? İnce kemikli suratından fırlayacakmış gibi duran soluk mavi gözleri bir omzunun üstünden diğerine kadar gezdi. Hiçbir şey kokmuyordu. Ne ter, ne parfüm. Hayatımda şimdiye kadar tanımış olduğum tek gerçek katil.
Bütün hayalperest psikoloji kitaplarında ve kriminoloji derslerinde tavsiye edilen suça yatkın, geniş çene yapısı, kalın ense, kısa boyun ve dar bir alın sahibi, karikatür kötü tiplemesini yalanlarcasına bir balerin kadar narin bir vücudu ve kafatası ile derisi arasında asgari et taşıyan yüzüyle karşımda oturuyordu. Gözlerini diktiğinde gözlerime, emin de oturduğumuz barda kendisini rahatsız edecek kimse olmadığından, "Sana çok iyi hatırladığım bir olayı anlatacağım" diyerek başladı konuşmaya bozuk İngilizcesiyle. Budapeşte yakınlarında bir kasabadaydım. Bir kafede gazete okurken içeri giren polislerden biri beni tanıdı. Silahını doğrultana kadar ben çoktan arka kapıdan çıkmış kaçıyordum. Kasabanın daracık sokaklarında beni kovalamaya başladılar. Nereye gittiğimi bilmeden koşuyordum. Herkesi öldürebilirdim yakalanmamak için. Gerekirse kendi annemi bile. Ben hiç hapse girmedim. Ve girmemek için gerekirse dünyadaki bütün adalet bakanlarının boğazını kesebilirdim. Evler seyrekleşmeye başlamış ve nefesim kesilene kadar koştuğum yolun çevresinde birkaç çiftlik görünmüştü. Bir tarlaya girdim. Karşıma çıkan her otu ezip önüme çıkan ilk binaya daldım. Bu bir ahırdı. Kapısından içeri girdiğimde 18 yaşlarında genç bir kızla göz göze geldik. Çığlık atacaktı ki belimden silahı çıkartıp dayadım alnının ortasına. Kolundan tutup sürükledim ahırın üst katına. 10 dakika sonra 50 tane polis sarmıştı çevremi. Bir tanesi durmadan konuşuyordu elindeki megafonla. Ama hiç durmadan. Sürekli bir şeyler anlatıyordu. Belki de eğer onu dinlemeyi bırakırsam kızı öldürürüm diye düşünüyordu. En sonunda birkaç el ateşin ertesinde aklı başında bir teklif getirdi geveze megafonlu. Bela, yarım saatim var. Yarım saat. Düşün ve karar ver. Yoksa içeri gireceğiz. Kızı bırakmazsan ve teslim olmazsan gireriz içeri. 30 dakika. Düşün ve karar ver. Son kelimeyi de duyduktan sonra kızla birbirimize aynı anda baktık. Elimdeki silahın kabzasıyla acısını bile duymadan bayılacağı şekilde sağ şakağına vurdum. Böylesine önemli bir 30 dakikayı aptal bir köylü çocukla geçirecek halde değildim. Ve kendimi samanların üzerine bıraktım. Emindim yarım saat içinde herhangi bir girişimde bulunmayacaklarından. Ben ki 14 yaşımdan beri suç işliyor ve aranıyordum. Ben ki 14 yaşımdan beri gördüğüm her üniformalıyı öldürmeyi düşünüyordum. O ahırda samanların üstünde yatarken baygın kızın yanında biliyordum aynı üniformalıların beni koruduğunu. Yarım saatliğine her şeyden koruyacaklardı beni. Kendimden bile. Bütün dünyadan. Ve kaçmaktan, kovalamaktan, kemik çiğnemekten yorgun düşmüş bacaklarımın sızladığını hissettim. Çünkü hayatımda ilk defa durmuştum. İlk defa hareketin dışında bekliyordum.
Tamamen dünyanın dışında geçirdiğim bir andı. Ve gözlerimi kapattığımda bütün kasabanın, arabaların, insanların, hayvanların durduğunu hissedebiliyordum. Gözlerimi açtığımda havada asılı kalmış güvercinleri görebiliyordum. Yarım saatliğine Tanrı ya da her kimse bana gerçek özgürlüğü vermişti. Dünyanın en iyi korunan kalesinde bütün tehlikelerden uzak, var olan her şeyin durduğu bir zamanda yere yatmış küçük bir çocuk gibi hissediyordum kendimi. Ve benzer duruma düşmüş, yani rehine alarak kendini bir yere kapatarak polislerin verdiği sürenin dolmasını beklemiş her adamı ve kadını içimde hissettim. Hiçbir şeyi ve hiç kimseyi zerre kadar umursamayan ben yarım saatliğine insan olmuştum. Ve işte hayatla o zaman tanıştım. Şiddetten ilk kez uzaklaşmış, kendimle yalnız kalmıştım. Saniyelerin geçmemesi için yalvarıyordum kolumdaki saate. İlk 15 dakika bütün bunları düşünerek geçti. Yanımdaki kız gözlerini açmaya başlamıştı ki tekrar vurdum şakağındaki morluğun üzerine. Bu sefer tam bayılmadığı için kısa bir çığlık atmıştı. Ne de olsa 15 dakikadır insan olduğum için şiddet yöntemlerinin hafif de olsa hakimiyetini kaybetmeye başlamıştım. Tekrar vurdum aynı yere. Mümkün olduğunca ölçülü bir şekilde. Kafası tamamen kaybolmuştu samanların arasında. Durmak bilmeyen yelkovan 5 çizgi daha ilerlemişti. Bir karar vermem gerekiyordu. Ya hayatımın geri kalanını burada, ahırda keşfettiğim içimdeki insanla, anne karnındaki kadar güvende hisseden çocukla geçirecektim. Dolayısıyla teslim olup cezamı çekecek ve ömrüm yeterse çıktığımda 13 yaşımda çalışmış olduğum tek düzenli iş olan çobanlığa geri dönecektim. Ya da savaşa hiç olmadığı kadar devam edecektim. Bağırsaklarıyla ismimi yazacaktım toprağa polislerin. Burunlarını ısırarak koparacaktım. Şeytanın boynuzlarını kırıp göğsüne saplayacaktım. Kalan 5 dakikada 5 yılımı düşündüm. Üzerimde 34 mermi vardı. Sağ elimde 7.65'lik bir tabanca. Ayağa kalktım. Dışarıdan metalik bir ses gelip kulağımın dibinde patladı. İçeriye atılan bir el bombası gibi. Son 5 dakika Bela. Silahını bırak ve kızla dışarı çık. Gerçekten de bir operasyon ihtimalinde beni öldürebilmek için köylü kızı da gözden çıkartmaya çoktan razı olmuş görünüyorlardı. Verdikleri yarım saat sadece içlerinde kalmış kırık dökük bir medeniyetin sesiydi. Yapacaklarımı gözümün önünden geçirdim son bir kez. Ve geri sayım başladı. Cebimdeki çakmağı çıkarıp dört ayrı köşesinden dev saman balyasını ateşe verdim. Kız yerde yatıyordu. Onunla ilgilenmiyordum zaten. Kimse de benimle ilgilenmemişti bugüne kadar.
Alevler büyümeye başladı. Duman ahşap ahırın deliklerinden dışarı sızmaya başladığı anda dışarıdaki sesler de kalabalıklaştı. Polisler ne yapacaklarını yüksek sesle düşünüyorlar ve megafonu ağzına dayamış olan yüksek rütbeli itfaiye çağrılmasını istiyordu. Dumanlar artık her yeri kaplamıştı ki aşağı indim. Polisler büyük ihtimalle ahırı kuşatmışlar ve bizim dışarı koşarak çıkmamızı bekliyorlardı. Aslında zamanında bir sis bombası atmış olsalardı da aynı gelişme yaşanacaktı. Ama tahmin edemedikleri tek şey benim aklımdan geçen mantıksız düşüncelerdi. Sadece Yunan tragedyalarında görülen türden mitolojik düşünceler. Üzerine bastığım yumuşak ve rutubetten ıslanmış toprağı bulduğum bir kürekle kazmaya başladım. Her darbede, toprağı her harmanlayışımda bütün dünyanın bana yaptıklarını, annemi, babamı düşünüyor ve daha da nefret edip hızlanıyordum. Ahşap bina çoktan dökülmeye başlamıştı. Ağzıma bağladığım fular beni biraz olsun, birazdan içeriği tamamen kaplayacak olan dumandan koruyacaktı. Kazdım, kazdım. Dünyayı deldim o sapı kırık kürekle. Birkaç dakika sonra içine sığabileceğim bir çukur açmıştım. Vücudumu bükerek girebileceğim, dizlerimi yanaklarıma yapıştırarak sığabileceğim bir çukur. Bu arada üst kattaki tahtalar teker teker düşmeye, ahırın çatısı çökmeye başlamıştı. Etraf cehennem gibiydi. Her şey yanıyordu. Samanlar, tahtalar, yukarıdaki kızın pembe kurdalesi, ellerim. Gerçek bir cehennem. Kendimi evimde hissettim. Ve itfaiyenin sireni çoktan süslemişti dışarıdan bakıldığında dramatik gibi görünen sahneyi. Oysa içeride gerçek bir bilim kurgu senaryosu canlandırılıyordu. Bir suçlu cehennemin ortasında günü geldiğinde tekrar dirilebilmek için kendi mezarını kazıyordu. Yerde bulduğum mukavva parçasından da yuvarlayıp bir boru yaptım. Çukura girip çevredeki toprağı üzerime çektim. Boruyu ağzıma dayadım. Derin bir nefes çektim ve birkaç kol hareketiyle bütün vücudumu gömdüm. Toprak yavaş yavaş ısınıyordu. Yüzümde solucanların gezdiğini hissedebiliyordum. Ve gördüğün gibi işte karşındayım. O günden hatıra olarak sırtımda haça benzeyen dev bir yanık izi var. Ve tabii ellerim. İşte hayat o yarım saatti benim için. O 30 dakika. Dünyanın bana tanıdığı o süre. Saklambaçta sayılan rakam gibi. Ben de saklandım 30. dakikada. Yarım saat boyunca hayatı yaşadıktan sonra. İşte bu uzun konuşmayı hatırlıyordum. Kelimeleri çıkarırken ağzının aldığı şekilleri hatırlıyordum. O Laleli'deki otel odasında hep bu hikayeyi ve içindeki 30 dakikayı düşündüm. Her anımda o yarım saati bulmaya çalıştım ama olmadı. Ve kendimi Swiss Air uçağının içinde buldum.
Yalnızlığın teknik desteği kulaklıklardan Swiss Air hediyesi bir film müziği dinliyordum. Ennio Morricone'un İyi Kötü Çirkin için yaptığı üçlü düello sahnesinin müziği. Mezarlık sahnesinin hafızaları dağlayan o melodisi. Ben hepsiyim. İyi, kötü, çirkin. Hepsi benim.